Ben tabii çocuklarımıza teşekkür ediyorum. Çocuklar bizim vazgeçilmezimiz, en değerlilerimiz. Onlar için ailelerinin yapamayacağı şey yok. Bizim yapamayacağımız şey yok. Her şeyi yaparız. Bu çocuklarımızı ne kadar iyi yetiştirirsek, ne kadar insancıl yetiştirirsek, ne kadar vatan sevgisiyle yetiştirirsek, hayvan sevgisi, doğa sevgisi, toplumsal birer varlık olarak birlikte çalışmayı, karşısındakine saygı göstermeyi ne kadar öğretebilirsek bu toplum o kadar düzelir. O yüzden bu başlangıç 3-6 yaş arası çocuklarımız çok önemli. Ülkemizin sorunlarının tümü eğitimle çözülecektir. Bundan emin olun. Sizin gibi değerli, ilgili bütün velileri, aileleri kutluyorum.